Nereden buldun burayı ya? Daha önce hiç duymamıştım.
Ben de ilk defa geldim. Umarım yemekleri güzeldir. Rıza amcaya mahcup olmak istemiyorum çünkü.
Nasıl ya? Sen de mi ilk defa geliyorsun? Niye bu kadar ısrar ettin o zaman buraya gelelim diye? Ben de bildiğim bir yer sandım. Geldiler.
Ne haber?
Neredesin? Patron söylenip durdu geç kaldın diye.
Ya mezuniyet törenim vardı, anca gelebildim.
Öyle mi? Hayırlı olsun. Sağ ol. O zaman kovulsan da dert değil. Artık burada çalışmazsın zaten.
Kız düzgün iş bulmak kolay mı? Ben de okul bitti burada tam zaman çalışırım diye bekliyordum. İnşallah adam kovmaz beni.
İnşallah. Hadi kolay gelsin sana.
Sağ ol, görüşürüz.
Ya nesi varmış buranın ya? Ne güzel kulübe gidecektik.
Gençler burayı istemiş işte, boş ver. Asma suratını, gönüller hoş olsun.
Selim'cim ben atladım. Keşke annenleri de davet etseydik. Yemekte beraber olurduk.
Yarın akşam annem hepinizi yemeğe bekliyor. Melisa için ufak bir kutlama yapacak.
Ya canım Nilgün teyzem, çok düşünceli. Öz teyzem olsa bu kadar severdim.
Sağ olsun.
Cengiz'le Nilgün aileden sayılır. Rahmetli dedenle kardeş gibiydik. Onun hatırına bu şirkete ortak oldum. Hiç de pişman değilim.
E hadi.
E hadi.
Gösterin bakalım bize şu mekanı nasıl bir yermiş.
Gel bakalım.
Kulüpte yemek istememenize deden çok bozuldu, haberin olsun.
Anneciğim Selim ısrarla burada yemek istedi. Yani belki bana bir sürprizi vardır.
Daha önce buraya gelmiş miydiniz siz? Evet, ben de. Ha. Efendim buyurun.
Aa Cennet, sen burada mı çalışıyordun?
Hoş geldiniz.
Arkadaşın mı?
Evet dedeciğim, ya bizim okulun birincisi.
Aferin kızım. Bravo. Teşekkür ederim.
Buyurun.
Teşekkürler.
Mimarlık yapmayı düşünüyor musun? Yoksa burada çalışmaya devam mı edeceksin?
İş bulana kadar buradayım.
Çok uzun sürmez o zaman. Senin gibi birini işe almak isteyen çok yer çıkar. Bu denli prestijli bir okulu birincilikle bitiren birini kaptırmak istemez kimse. Hı hı. Değil mi?
Kesinlikle.
Ben okul birincilikle bitirmedim. Ama benimle çalışmak isteyen çok prestijli bir yer var.
<laughs> Yakında sen bizi de çalıştırırsın zaten.
<laughs> Doğru. Yapar.
Böyle bir aileye sahip olduğun için çok şanslısın Melisa.
Belki bugün senin de şanslı günündür. Bizim şirketi biliyorsun.
Hı hı.
Eğer arzu edersen seni de aramızda görmekten mutluluk duyarız.
Hı hı.
Nasıl yani? Sizin şirkette bir iş teklifi mi bu? Ben doğru mu anladım?
Evet, doğru anladın. Eğer düşünmek istersen.
Yok, düşünmeme gerek yok. Çok isterim.
Tamam. O halde yarın sabah sekiz buçukta şirkette ol lütfen.
Tamam.
Pekala. O zaman bize güzel bir masa hazırla bakalım. Seçimler sana ait.
Tamam tabii ki.
Ya çok ani bir karar olmadı mı? Ha benim arkadaşım diye güveniyorsanız şimdiden söyleyeyim. Ben de o kadar iyi tanımıyorum.
Melisa, biz sadece tanıdıkları işe almıyoruz.
Yavrum, kız hem okul birincisi hem de istekli. İşe almamız için şimdilik bunlar yeterli. Çalışmasına, azmine, becerisine sonra bakacağız.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.